Basınımızın güzide mensupları, kıymetli hemşehrilerim, Hatay'ımızın huzuru ve güvenliği bakımından tertip etmiş olduğumuz güvenlik bilgilendirme toplantısına hepiniz hoş geldiniz. Bilindiği üzere valimizin koordinasyonunda İl Emniyet Müdürlüğümüz, İl Jandarma Komutanlığımız, İl Sahil Güvenlik Komutanlığımız, istihbarat birimlerimiz ile asayiş ve güvenlikten sorumlu ilgili birimlerimizle haftalık ve aylık olarak rutin il asayiş ve güvenlik toplantısını gerçekleştiriyoruz. Bunlara tabii ki ilimizde görev yapan başta kara kuvvetleri, deniz kuvvetleri, sınır birlikleri olmak üzere bunlar da dahil olmaktadır. Bundan böyle her ayın ilk haftasında ilimizin asayiş ve güvenliği için yaptığımız çalışmalar hakkında kamuoyunu ve siz güzide basın mensuplarımızı bilgilendirmek istiyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğindeki devletimiz, İçişleri Bakanlığımız, Emniyet Genel Müdürlüğümüz, Jandarma Genel Komutanlığımız, Sahil Güvenlik Komutanlığımız ile ilgili tüm birimlerimizin çalışmaları doğrultusunda her türlü suç örgütlerinin ve lobilerinin üzerine tavizsiz bir şekilde gidilmektedir. Hatay'ımızda da kadim devlet yapımıza kasteden terör örgütleri, zehir tacirleri, insan kaçakçıları, tarihi eser kaçakçıları, siber suçlar, trafik terörü gibi toplumumuzun huzurunu ve güvenliğini tehdit eden her kesimle mesai arkadaşlarımızla birlikte valiliğimiz ve ilgili tüm birimlerimizle mücadelemiz hız kesmeden devam etmektedir. Medeniyetler Beşiği Hatay'ımızın hem bünyesinde barındırdığı doğal, tarihi, kültürel zenginlikleriyle hem de jeopolitik konum itibariyle oldukça önem arz etmektedir. Sınır illerimizden biri olması hasebiyle ülkemizin Orta Doğu'ya açılan kapısıdır. Bu bakımdan asayiş ve güvenlik konusunda hiçbir detay göz ardı edilmeden ilimizin huzuru için gerekli adımlar atmaktayız. Emniyetimiz, jandarmamız ve sahil güvenlik komutanlığımız arasındaki uyum ve eş zamanlı çalışmalar kadim şehrimizi hak ettiği huzura kavuşturmaktadır. Kıymetli basın mensupları ve Hataylı hemşehrilerim, okul, hastane, sokak, kırsal bölgeler, kent merkezi gibi insanımızın bireysel ya da topluca bulundukları yerlerde özetle ilimiz genelinde 24 saat esaslı saha çalışmalarımız son derece tedbirli ve teyakkuz halinde devam etmektedir.
Bugün Hatay'ımız genelinde şehrimizin ve hemşerilerimizin huzur ve güvenliğinin sağlanması yönünde 2024 yılının Şubat ayı içerisinde gerçekleştirdiğimiz asayiş ve güvenlik hizmetlerinden bahsetmek istiyorum. 1 Şubat 1 Mart 2024 tarihleri arasında kolluk birimlerimiz tarafından yapılan çalışmalar neticesinde asayiş suçları kapsamında 669.190 şahıs sorgulanmıştır. Yapılan sorgular sonucunda 1556 şahıs aranmıştır. 10 fezleke firarisi şahıs yakalanmıştır. 225 hırsızlık şüphelisi yakalanmıştır. 273 şahıs tutuklanmıştır. 41 şahıs kayıp bulunmuştur. 3454 yoklama kaçağına da gerekli tebligatlar yapılmıştır. Şahısların üst ve ev ve iş yeri aramalarında 52 adet ruhsatsız tabanca, 25 adet kuru sıkı tabanca, 1608 adet fişek, 45 adet ruhsatsız tüfek, 205 adet mühimmat ele geçirilmiştir. Diğer taraftan narkotik suçlarla mücadele kapsamında ay içerisinde 214 operasyon icra edilmiştir. 275 şahıs yakalanmış, 14 şahıs da tutuklanmıştır. Bu operasyonlarda 5932 adet kaptagon, 801 sentetik ecza, 224 gram sentetik kannabinoid, 1639 gram sentetik kannabinoid, 4 kilogram 4 kilo 204 kilogram esrar, 3 kilogram 865 gram metamfetamin, 7 kilogram 178 gram skunk, 164 gram eroin, 17 ekstazi, 11 gram kokain, 123 adet sikke ve 2395 adet sigara ele geçirilmiştir. Trafik yönünden yapmış olduğumuz uygulamalara bakıldığında 227.603 araç sorgulanmıştır. 22.265 motosiklet sorgulanmıştır. 484 araç trafikten men edilmiştir. 216 motosiklet de yine diğer taraftan trafikten men edilmiştir. Bir adet çalıntı motosiklet yakalanmıştır. Eksikleri bulunan araç ve motosikletlere de 51 milyon civarı ceza işlem uygulanmıştır.
Kaçakçılık ve organize suçlarla mücadele kapsamında 33 şahıs yakalanmış, 28 şahıs da tutuklanmıştır. 466 kilogram kıyılmış tütün, 1 kilo 787 gram kaçak nargile tütünü, 1 kilogram civarı emtia ürün, 5 milyon 406 bin 360 adet doldurulmuş ve boş makaron, 75.530 adet gümrük kaçağı sigara, 246 adet elektronik sigara, 2516 litre kaçak akaryakıt, 3205 adet cinsel içerikli hap, 108 adet cep telefonu, 225 adet telefon aksesuarı, 81 adet sikke ele geçirilmiştir. Tabi diğer taraftan siber suçlarla da mücadele etmekteyiz. Bununla ilgili 51 olay meydana gelmiş, 4 tane şahıs yakalanmış, 3131 siteye de erişim engeli getirilmiştir. 68 aranan şahıs diğer taraftan yakalanmıştır. Bu manada da çalışmalarımız devam etmektedir. Tabii ilimizin önemli konularından bir tanesi de göçmen kaçakçılığı ve insan ticaretidir. Ülkemize illegal yollarla mülteci sokmaya çalışan 45 organizatör yakalanmıştır. Bu önemli bir şeydir. Çünkü bu işler organizatör olmadan yapılamıyor. Diğer yandan 454 düzensiz göçmen yakalanmış ve İl Göç Müdürlüğümüze teslim edilmiştir. Diğer taraftan 449 yabancı uyruklu şahsa yol izin belgesi olmadığı için idari yaptırım uygulanmıştır. Diğer yandan 4 milyon civarı da idari para cezası kesilmiştir. 4 araca el konmuş. Bunlarla ilgili işlemler Göç İdaresi Müdürlüğümüzce yapılmaktadır. Terörle mücadele kapsamında özellikle bizim dağ bölgemizde bu süreçte bir tane sığınak imha edilmiştir. 29 adli operasyon icra edilmiş, 23 şahıs yakalanmış, 8 şahıs da tutuklanmıştır. Kıymetli basın mensupları, bizim Mavi Vatan bölgemizde de kolluk faaliyetlerimiz hız kesmeden devam etmektedir. Bununla ilgili olarak Sahil Güvenlik Komutanlığımız 4247 saat görev icra etmiştir. İcra edilen bu görevlerde 252 balıkçı teknesi, 253 özel tekne, 4 ticari gemi, 46 ticari faaliyet gösteren tekne kontrolü yapılmış. Diğer taraftan 3300 kaçakçılık istihbarat sorgulaması, 25 uluslararası sorgulama, diğer taraftan da 27 EPDK denetimi ve vergi denetimi olmak üzere 25 kişiye de idari para cezası uygulanmıştır. Bu arada tabii bizim Sahil Güvenlik Komutanlığımızca 7 adet Mısır bayraklı ve 1 adet Suriye bayraklı balıkçı teknesi de tespit edilmiş ve bizim Türk sınırları dışarısına çıkarılmıştır. Bununla ilgili yansıda görüldüğü gibi el konulan malzemeler vardır. Bunlar yer yer deniz ürünleri, yer yerde avla ilgili kullanılan malzemelerdir. Bizim bir ay içerisinde 3 kolluk birimimiz ve bunlara destek veren başta Kara Kuvvetleri, Deniz Kuvvetleri ve Milli İstihbarat Teşkilatı olmak üzere çalışmalarımız bu yöndedir.